Partilerimizle, teşkilat mensuplarımızla bir aradayız. Ve özellikle hem kongre sürecinin ardından yeni başlayan dönemi birlikte istişare etmek, değerlendirmek, hem Ramazan programlarımızı teşkilatlarımızla birlikte ele almak, konuşmak için buradayız. Sizin şu an fark edebileceğiniz gibi bir zaman bizim için söz konusu değil. Hem Ramazan'daki çalışmalarımızın şu anki durumunu bir değerlendireceğiz. Hem önümüzdeki dönem 3 yıl boyunca atacağımız adımları teşkilatlarımızla konuşacağız. Şunu ya ifade etmek isterim. Suriye'deki meselelerde bizim ne kadar haklı bir politika izlediğimiz artık ortaya çıkmış durumda. Uzunca bir süre biz hakkı, insan haklarını, adaleti savunan bir eksende ilerledik ve burada da duruşumuz net. Bizim aslında burada olan konuları ülkemizin çıkarları, kardeş Suriye halkının burada gelişimini temin edecek bir boyutta sürecin gelişmesi esas olmalı ve iyi komşuluk ilişkisiyle Suriye'nin kalkındığı, Türkiye'nin de buradaki alacağı hem Suriye'nin kalkınmasından alacağı payın arttığı ve karşılıklı bir iyi niyetin burada hakim olması lazım. Ve bu tip konuları gündelik polemik siyasetinin ötesinde bir uzun vadeli bir stratejik bakış açısıyla inşa etmemiz gerektiği kanaatindeyim. Maalesef muhalefetin böyle bir gündelik düşünmenin ötesine geçen bir stratejik bakış açısı yok. Ve bu gündelik polemikleri de çok ucuz, gerçekten hiçbir mecrada hiçbir insana yakışmayacak, zaman zaman maalesef üzülerek gördüğümüz Ramazan'ın maneviyatına hiç yakışmayan özellikle ve argoya varan, çirkin sözlere varan bir üslupla bu konuları konuşmayı tercih ediyorlar. Bunu şiddetle kınıyoruz, reddediyoruz. Türkiye'nin tüm meselelerini, dış politikamızı hepsini konuşacak demokratik olgunluğa sahibiz. Ama böyle ucuz bir dille bu konuyu ele almak, hele partinin üst yöneticileri olacak kişilerin bu dille konuşması gerçekten demokrasimiz adına bir utanç vesilesi.